Şimdi kitabi gidiyorum. Hani böyle bilimsel çalışmalardan süzülüp derlenmiş olan bir kitap. Ozon tedavisinin endikasyonları. Tüm hücrelerdeki oksijen seviyesini yükselterek metabolizmayı hızlandırır diyor. Özellikle kilo vermek isteyen hastalar soruyorlar bazen, hocam ozon kilo verdirir mi? Ozon tek başına kilo verdirmez. Metabolizmayı hızlandırır. Sizin iştahınızı kontrol etmeniz durumunda bu kilo verme olarak size geri döner. İştah kontrolü için ayrıca akupunktur da yapabiliyoruz. Onu ayrıca anlatacağız. Tiroid bezinin çalışmasını artırır. Böylece hem hipotiroidi tedavisinde ozonun yeri vardır, hem de metabolizma yine tiroid yoluyla hızlanır. Şimdi bu ayrıca şu demek. Hipotiroidi hastalarında kullanıyoruz. Evet doğru. Ama hipertiroid hastalarında biz ozon tedavisi vermiyoruz. Bunun özellikle altını çizelim. Şimdi tiroidin çalışmasını hızlandırması çok önemli, kıymetli. Çünkü maalesef hipotiroidi, Hashimoto tiroiditi gibi hastalıklar çok yaygın. Ozon tedavisinin tabii bir klinik değerlendirme sonrası özellikle hipotiroidi problemlerinde yeri var. Bunu özellikle belirtelim. Hastalarımızdan da önemli geri dönüşler alıyoruz. Hocam işte 100 mikrogramlık tiroid ilacı kullanıyordum. 50 mikrogramla artık şikayetlerim olmadan gayet güzel devam edebiliyorum diye geri dönüşler alıyoruz. Ayrıca pankreastaki beta hücrelerini destekler. Yani bunların oksidatif hasarını azaltması açısından ozonun kıymeti var. Şeker hastalarındaki kullanım dozu ama özellikle önemli. Yani şeker hastası ve pankreas harabiyeti düşündüğümüz hastalarda uygun dozajlarla kullanıldığında şeker hastalığını destekliyor. Beta hücrelerini ve insülin salınımını destekliyor. Serotonin üretimini artırır diyor. Ne kadar güzel. Ben de çok mutlu oldum bunu okuyunca. Gerçekten depresyon gibi durumlarda kullandığımız bir tedavi ozon. Neden? Enerji bitikliği, hiçbir şey yapmak istememe gibi durumlarda doku oksijenlenmelerini artırıyor ve serotonin dediğimiz mutluluk hormonunu da artırıyor. Yani depresyon tedavisinde de destek olarak kullanılabilir. Bununla birlikte kanın akışkanlığını artırıcı etkisi var ve kandaki tıkayıcı plakları eritiyor. Nasıl eritiyor? Damar duvarında biriken lipoproteinleri, yağları metabolizmayı hızlandırarak, oksijenlenmeyi artırarak daha kolay yakılabilir hale getiriyor ve bu şekilde plakları erimesine destek oluyor. Diyabetik ayak yaralarında da kullanılabiliyor. Buna poşet ozon kullanıyoruz bundan. Bağışıklık sistemi üzerinde dengeleyici etkiye sahiptir. Ozonun dozajlarıyla alakalı bir etki bu. Romatolojik hastalıklarda uygun dozajlarda kullanıldığında romatolojik hastalıkların atak durumlarını dengeleyebiliyor. Bazen yüksek dozlarda kullandığımızda atak hallerini baskılayabiliyor. Bu gibi etkileri var.
Son derece kuvvetli bir antimikrobiyaldir. En doğal antimikrobiyallerden bir tanesi ozon gazı. Ozon gazının antimikrobiyal etkisiyle ilgili Geleneksel Tamamlayıcı Tıp Daire Başkanlığı'nın ozon bilgilendirme kısmında aynen şu ifade yazıyor. Bakteriyel, viral ve fungal yani mantar kaynaklı enfeksiyonlarda güvenle kullanılabilir. Yani Sağlık Bakanlığı'nın kendi sitesinde ozonla ilgili bilgilendirme ile ilgili söylediği şey bu. Yani üstüne çok fazla daha bir şey söylemeye gerek yok. Bakteri enfeksiyonunda da, virüs enfeksiyonunda da, yani virüse influenza'yı alın, gribi, Covid'i alın, diğer virüs enfeksiyonlarını, herpes virüs enfeksiyonlarını, uçukla ilgili olanları, HPV virüs enfeksiyonlarını, genital bölge enfeksiyonları bunları dahil edin, hepatit enfeksiyonlarını dahil edin. Bunların hepsinde ozon tedavisi destekleyici olarak güvenle kullanılabilir. Ağrı kesici özelliği vardır. Bu da yine doz bağımlı olan bir etki gibi gibi birçok etkilerinden bahsediyor burada.